Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir e, topoloji analizi yapacağız. Bir optimizasyon analizi yapacağız. E, bir modelimizin olması gerekiyor arkadaşlar. Bu model üzerinden bir yapısal analiz yaptığımızı düşünelim ve yapısal analiz sonucunda bazı sonuçlar elde edeceğiz. Ee, örneğin e, bu sonuçlara e, dayalı olarak e, kütlesel olarak e, geometride bir hafifletme yapmak isteyebiliriz. Bunun nedenle de topoloji optimizasyon analizi yapmamız e, gerekecek. Şimdi geometri üzerinde e, farklı geometrilerle çalışmak istiyorsam e, direkt static structural analiz atıp ona topoloji de bağlayabilirim veya e, buradan geometriyi bağımsız olarak tanımlayabilir. E, buna bir tane de e, bu kısımdan bir e, statik yapısal analiz bağlama imkanım var. Statik yapısal analizi aldım. Geometri kısmına sürükledim, bıraktım arkadaşlar. E, static structural kısımla işimi bitirdikten sonra topoloji analizini e, ekleyebilirim veya en baştan bu kurguyu kurgulayabilirim. Topoloji optimizasyonu aldım, sürükledim ve solution kısmına bıraktım. Burada en başta kurgulamamı yaptım. İstersek bu kısımlara çift tıklayarak isimleri değiştirebilmemiz mümkün. Birimlere baktığımızda units kısmından arkadaşlar şu an e, ton milimetre saniyeyi kullanıyoruz. Eğer bu yoksa pop-up menümüzde units kısmından ilgili kısımları tıklayarak close dediğinizde pop-up menüye ekleyebilirsiniz. Bu arada çalışma datamız iki boyutlu bir data. O yüzden geometri kısmına tıkladığımızda şu kısımdan analiz tipini iki D yapacağım. Eğer bu menü açılmadıysa sağ tık arkadaşlar Properties kısmından bunu açabilmeniz mümkün. iki D'yi seçtim arkadaşlar ee, ve iki D bir analiz yapacağım geometrimde görüldüğü üzere. Geometrim çünkü iki D. Sağ tık yaptım, import edeceğim arkadaşlar geometrimi. Ee, Design Space Step datamı import edeceğim. Aç dedim. Ee, geometri kısmında tik var. Ee, Static Structure'da ve topoloji optimizasyonunda geometrim direkt olarak kullanılacağı için buralarda da tik olduğunu görüyoruz. Artık model kısmına çift tıklayabiliriz ve e, Workbench Mechanical'ın başlamasını bekliyoruz. Burada e, sınır koşullarımızı ve yüklemeleri tanımlayacağız. Meshing işlemini yapacağız ve analizi e, çözeceğiz. Veya topolojiyle ilgili ayarlamaları yaptıktan sonra, tüm işlemleri bitirdikten sonra da analizimizi koşabilmemiz mümkün arkadaşlar. Şimdi e, datamız bu şekilde. E, mechanical kısmı açıldı arkadaşlar görüldüğü üzere. İlk önce bir e, geometri kısmında gelmeden önce units kısmından e, birimlerimizi kontrol edelim. Milimetre, ton, Newton. Bir sıkıntı yok şu an. Geometri kısmına geliyoruz arkadaşlar. E, thickness bin milimetre olarak verilmiş. Bunu on milimetre olarak e, alacağız. Default'u değiştiriyoruz şu an. E, yapısal çelik malzeme ile ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Meshing işlemi yapacağız. Meshing işleminde sağ tık sizing e, yapabiliriz. Yani direkt olarak ben e, mesh elemanı boyutlarımı belirlemek istiyorsam sizing özelliğini kullanabilmem mümkün. Tabii benden bu o, sizing'i nerede yapmamı e, yapacaksın diyor. Burada geometriyi seçeceğiz arkadaşlar. Bakın şuradan Face e, filtresinin seçili olduğuna dikkat edelim. Seçtik geometrimizi, apply dedik. One face seçildi. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Element size olarak e, topoloji analizlerinde arkadaşlar küçük mesh elemanlarıyla çalışmanız daha avantajınız olacaktır. Daha iyi bir e, optimizasyon sonucu elde edebilmek için. sıfır virgül iki diyorum arkadaşlar. E, sıfır virgül iki milimetrelik bir e, element size girdim. Sağ tık dedim arkadaşlar. Generate mesh dedim ve şu an meshing işlemi için bekliyorum. Mesh datam e, oluşturulmakta. Yani e, fiziksel geometriyi nümerik geometriye çevirme işlemini e, yapmaktayız şu an Workbench Mechanical içerisinde. Tabii e, burada element size'ı e, düşürdükçe, yani daha küçük mesh elemanları oluşturmaya çalıştıkça meshing işlemi uzayacak. Matematiksel hesaplamalar da artacağından dolayı dolayısıyla e, analiz süresi de e, artmış olacaktır arkadaşlar. E, genel olarak şunu söyleyebiliriz. Biz e, sonlu elemanlar analizinden accuracy, yani hassaslık mı bizim için ön planda yoksa zaman mı, analizi hızlı bir şekilde e, çözümleyeyim. E, işte eğilimin ne şekilde olduğunu görmek e, bana yeterli. Sayısal sonuçların çok fazla doğruya yakın olmasına gerek yok dersek işte daha kaba mesh e, işlemleriyle daha hızlı sonuçlar veya hassaslık ön plandaysa daha kaliteli mesh elemanları ve daha çok mesh elemanıyla daha hassas e, sonuçlar alma yoluna e, gidebilmemiz mümkün. Bu tamamen bizim analizden beklentimize bağlı. Şu an meshing işlemi tamamlandı. Oldukça e, küçük e, parçalardan e, küçük mesh elemanları kullanılarak bir e, mesh eleman e, mesh e, datası oluşturduk. E, şimdi yapacağımız işlem diğer e, boundary koşullarını e, sağlamak olacak. E, bununla ilgili olarak arkadaşlar e, şurada e, yapacağımız işlem, e, bakın sağ tık yaptık. Insert'ten e, bir e, fix support ekleyeceğim sisteme. Fix support'u arkadaşlar şu kısma ekleyeceğim. E, Edge kısmına geliyorum. Bakın deliğin edge'ini seçeceğim. İki edge'den parçalı edge'leri var. İkisini de seçiyorum arkadaşlar. E, apply dedim. Fix support'umu bu kısma ekledim. Başka ne ekleyebiliriz fix support'un dışında? Sağ tık arkadaşlar. E, buradan remote displacement da ekleyerek yapabiliriz. İşte X'de Y'deki ötelemeleri ve Z yönündeki rotation'ları sıfırla e, buraya e, bunu da ekleyebilmemiz mümkün. E, bunu delete dedim arkadaşlar. Sildim. Şimdi geometrimize baktığımızda arkadaşlar geometriyle ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, fix support'umuzu ekledik. Yüklemeyi ekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yüklememiz de e, force şeklinde olacak. Buradaki delikten olacak. İki tane edge'i yine seçtim. Apply dedim arkadaşlar. Vektör değil komponent şeklinde bir yükleme olacak ve yukarı doğru on Newton'luk bir yükleme yapacağım. O zaman Z, e, Y doğrultusunda on Newton'u bu şekilde e, girdim arkadaşlar. Baktığımızda e, geometrimize e, şu şekilde e, iki D behavior default olarak plane stress, plane stress'te kalıyor. İlk eğitimde e, bunlardan bahsetmiştik. E, zaten e, geometrimle ilgili herhangi bir e, sıkıntı şu an e, görünmemekte. E, buraya baktığımızda e, Analysis Settings'te şu an e, bir ayar yapmayacağız. Fix Support'u verdik. İşte sonuç olarak neyi görmek isteyelim? E, toplam deformasyonu ve e, neye görelim? Stress Equivalent von Mises streslerini e, görelim. Şimdi direkt olarak analizi koşup sonuçlara bakabiliriz. Ama e, veya optimizasyon kısmındaki, topoloji optimizasyon kısmındaki ayarlarımızı da yaparak e, ne yapabiliriz? Sonuçları görebilmemiz e, mümkün. Şimdi baktığımızda e, topoloji e, kısmına gelirsek şu şekilde bir inceleyelim. Analiz e, settings'te şu an e, iterasyonlarla ilgili default ayarlar var. Bunlarla ilgili bir ayarlama yapmıyoruz. Optimizasyonla ilgili e, Optimization Region kısmında işte e, tüm boundary koşullarını dahil et optimizasyon analizine. E, hepsini dahil edeceğiz. E, istersek buradan her farklı bir geometri seçimi veya name selection'la gruplandırdığımız bir yapı varsa onları seçebilmemiz mümkün. All boundary conditions, e, tüm sınır koşullarını, tüm yüklemeleri, tüm destekleri hepsini al diyoruz arkadaşlar. Herhangi birini e, iptal etmiyoruz. Buradan e, response constraint kısmına geldiğimizde bakın biz kütleyle ilgili bir optimizasyon yapacağız. Veya burada e, volume, hacimle ilgili veya e, global von Mises gerilmelerle ilgili bir optimizasyon e, seçeneği de e, yapabiliriz. Biz e, mevcut e, sınır koşullarında e, işte belirli stres seviyesini aşmayacak en hafif malzemeyi, e, en hafif geometriyi elde etmek istiyorsak bu mass'te kalacak. Percent, e, percent to retain kısmında ise e, işte yüz kilogram olduğunu düşünelim malzememizin ve biz bunu yirmi kilograma indirmek istiyorsak buraya yirmi diyoruz arkadaşlar. Veya yüz e, kiloluk bir şey elliye indirmek istiyorsak elli diyoruz. seksene indirmek istiyorsak seksen gireceğiz. Biz yirmi girelim arkadaşlar. Bu geometriyi yüzde seksenini hafifletecek şekilde bir topoloji optimizasyon analizi yapmak istediğimizi söylüyoruz arkadaşlar. Bu ayarlamaları yaptık. Artık direkt olarak sol kısmına tıklayabiliriz. Ne istediğimizi de söyledik topoloji analizinden. Şimdi hem static structural analizi birlikte çözdürüyoruz. Ardından topoloji analizini yapmış olacak. Bir miktar uzun sürebilir arkadaşlar. Sonuçların çözümü için bekleyeceğiz. Sonuçlarımızı aldığımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar analizimiz tamamlandı. Ee, Static Structural ile ilgili işte total deformasyon sonuçlarına e, bakabiliriz. Oldukça düşük bir e, deformasyon çıktı. Şu şekilde Z'den bakalım arkadaşlar. E, animasyon olarak bunu oynatabilmemiz mümkün. E, deformasyon değerlerimiz oldukça düşük. E, equivalent stress seviyesine baktığımızda ise equivalent stress e, seviyesinde seviyesinin de e, megapascal olarak e, görüyoruz. Maksimum yirmi iki nokta elli sekiz megapascal e, düşük bir seviyede olduğunu görüyoruz. Şimdi e, peki bu e, sınır koşulları ve yüklemeler altında topoloji sonucunda e, nasıl bir e, şeklimiz çıktı? Topoloji density e, kısmına tıkladığımızda arkadaşlar bize bu şekilde bir e, geometri verdiğini görüyoruz gördüğünüz üzere. E, yani bu ne demek? E, kütleyi e, yüzde seksen hafiflettiğimizde bu şekilde bir geometriyle yine biz aynı direngenliği, e, aynı e, parça üzerindeki rigidleri bu e, sınır koşulları altında e, sağlayabiliyoruz diyor. Bu şekilde e, bir geometrik optimizasyon e, yapmış oluyor. Aynı zamanda parçayı hafifletmiş oluyor. Şimdi e, buraya baktığımızda Solution Information kısmında zaten e, ne kadar iterasyonda e, sonuca gittiğimizi görebilmemiz mümkün. Aynı zamanda sağ tık yaptığımızda arkadaşlar, biz bunu mesh geometrisi olarak görmek istiyorsak e, topoloji elemental density e, dediğimizde ve e, sağ tık evaluate all results dediğimizde, bakın topoloji density'ye baktığımızda, biraz daha yaklaşalım geometriye. E, bu tamamen e, geometrinin sınırlarını e, belirlemekte. Bazı elemanları çok e, yarım e, seviyede almış. Topoloji elemental density'ye geldiğimizde ise bunu direkt olarak mesh elemanları şeklinde göstermekte. Peki biz e, bununla ilgili ilk geometrimizi de karşılaştırmak istersek bir user defined sonuç almamız lazım. User defined result kısmında e, buna topo yazarsak direkt olarak topoloji sonucunu alabilmemiz mümkün. E, buradan evaluate all results diyelim arkadaşlar ve user defined kısmına gelelim bakın. Burada bir skala görüyoruz. Bir işte direkt olarak burada parçanın yapısal direncine, yapısal rigidliğine katkıda bulunan ana kısımları göstermekte arkadaşlar. Kırmızı kısımlar. Biraz daha yaklaşalım şu şekilde. Daha sonra işte turuncu sarı şeklinde parçanın e, direngenliğine e, katkı e, sunan, e, rigidliğine katkı sunan diğer kısımların da seviyesini e, göstermekte. Yani kırmızı kısımlar ana olarak e, parçamızın geometrisini oluşturacak e, kısımlar diyebiliriz topoloji optimizasyonundan sonra. Eğer e, bununla ilgili e, şuradan user defined kısmına e topo yazarsak e, bunun mesh karşılığında e, bulabilmemiz mümkün. Evaluate all results diyelim arkadaşlar. Bakın e, biraz daha yaklaştığımızda bu kez mesh elemanları şeklinde bunu alıyoruz. Yani kırmızı kısımlar e, topoloji optimizasyonu sonucunda elde ettiğimiz ana yük taşıyıcı, yani e, parçanın rigidliğini sağlayan kısımlar olduğunu e, görebiliyoruz. Şimdi topoloji density kısmında bakın geometrimiz bu. E, fakat bu bir e, elementlerden oluşan geometridir. Yani tasarımını bu şekilde yaparsan e, kütleni olabildiğince hafifletmiş ve aynı direngenliği sağlayan bir geometriye sahip olabilirsin diyor program. E, sağ tık yaptığımızda export, bunu X T L file olarak alabiliriz. S T L file olarak alıp bunu eğer hangi programı kullanıyorsak, tabi e, Workbench e, Ansys içerisindeki Space Claim'de bunu e, yapmamız çok daha hızlı analizi tamamlamamızı sağlayabilir. Fakat S T L uzantılı olarak bunu CATIA içerisinde yapabiliriz. N X içerisinde tersine mühendislikle e, modelleyebilmemiz mümkün. Bakın şu şekilde S D L uzantılı bir datayı örneğin ben burada Creo'da açtım. E, CATIA içerisinde de açabilirsiniz. Bunun üzerinden tersine mühendislikle bu e, geometriyi modelleyebilir. Tekrar bir C A D data yapıp Ansys Workbench içerisine atıp analizi tekrar koşabilirsiniz. Fakat Space Claim içerisinde yapmanız daha entegre çalışmanızı e, sağlayacaktır. Bu şekilde Workbench içerisinde bir topoloji analizi yaptık. E, bunun S D L datasının oluşturulup e, S D L datası üzerinden oluşturulmuş C A D datası üzerinden de bir analiz e, yapacağız ilerleyen videomuzda. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.